Sen de hep tek başına içiyorsun be dede.
Yolum yeniştir, yolum yokuştur.
Bunları siktir abla. Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi yalamama ben bile yalamam. Yala dedi yalama.
Nasıl ölebilir oğlum Ayça? Söyle lan bana.
Abi başaramadık abi, kurtaramadım.
Oğlum nasıl kurtaramadın? Sana dedim ki onun yanından ayrılma lan. Oğlum ellerimde büyüdü lan bu kız benim. Ayça.
Kurtaramadım abi.
Amına koyayım, iyice deli ettiler kendini ya. Amına koyayım, kız kardeşini koruyamadım adamın ya. İnsan nasıl ağlıyor? Onur abi. Abi kalk, kendini yemin ederim deli ettin. Yürü gidek ya.
Lan elimde büyüdü lan bu kız benim. Annesi babası yok.
Ya abi kardeşini vurmuşlar, ağlamanın zamanı mı? Yürü gidek bulak sıkak kahpelere.
Doğru diyor abi. Basalım.
Zamanı değil abi artık. Kardeşini vurdular lan, kardeşini.
Bakın.
Gözümüzün önünde vurdular, koruyamadık. O intikamı alacağız, onların amına koyacağız.
Sercan doğru konuşuyor abi.
Bir ölüm daha kaldıramam beyler. Size bir şey olmasın lan.
Ya Onur abi aynı yoldayız. Biz zaten bu yolda ölmeye gelmedik mi? Abimi kaçırmışlar benim diyorum sana. Senin de kız kardeşini vurdular. Senin bacın benim bacım.
Bu gece Allah ya bize ya onlara verecek. Neye mal olursa olsun bu gece.
Yemin ederim sana onları canlı getireceğim gördüğüm zaman.
Eyvallah.
Kemerini tak abi. Abi adamlar en son helikopterle gitti biliyorsun. Senin gençlere söyledim, birkaç bilgi aldılar, bana da söylediler. Bu adamların abi farklı farklı mekanları varmış. Tek bir mekanda takılmıyorlar, haberin olsun. O yüzden bayağı gizli saklı işler yapıyorlar. Her an bir baktın sağdan girdik soldan çıktılar, bizi taradılar, o hesap.
Kaç tane mekanları var?
Abi adamların 4-5 mekanı var farklı farklı yerlerde.
Abini alacağız ama ne zaman alacağız bilmiyorum. Ben adamı öldürmeden durmayacağım.
Amına kodumun evlatlarının yaptığını görüyorsun değil mi? Neler geçirdiler neler başımıza. Ama olsun, bu saatten sonra abi kaderimize ne... Telefonum çalıyor bir dakika. Abi arıyor.
Aç.
Alo.
Lan Sercan.
Ne var lan geri zekalı?
Bak beni iyi dinle. Sana tek seferde konuşacağım. Sonra direkt telefonu kapatacağım, tamam mı? Abim şu anda mekanların bir tanesinde. Sana konum atacağım. Azıcık yüreğin varsa, o Onur abinle götün yiyorsa kurtarırsın abi.
Lan sen ne anlatıyorsun lan amına kodumunun geri zekalısı? Kapat telefonu, at konumu, gelmeyenin anasını avradını Götünüyor,
Hadi konum atacağım. Siktir git.
Ne diyor lan?
atsana oğlum konumu.
Ne oldu lan?
Bana bir konum atacakmış. Diyor ki o Onur abim var ya, Onur abin götü yiyorsa gelip kurtarırsınız diyor buradan abini.
Senin o ananı avradını sikmezsem orospu çocuğum ha.
Tamam. Tamam abi, tamam. Sakin ol sen. Atsın konumu, konumu bekleyelim.
Lan hayırdır orospu çocuğu, bu kim lan?
Abi tamam, olaylar var da biraz sakin olmamız lazım ya.
Bas gidek Sercan, bas gidek.
Gideceğiz abi, dur konumu bekliyorum adamdan. Abi konum dedi, daha konum gelmedi amına koyayım. Bir daha arıyor, dur.
Sercan. Ha.
Oğlum bak sana konum attım. Onur abinle beraber bu konuma gelin.
Ne anlatıyorsun lan sen yarram? Oğlum bak. Ananı sik. Abi konumu atmış bana.
Ne oldu?
Abi o değil de bu konum nerede amına koyayım, çok uzak. Onu yakaladık mı var ya, onun amına koyacağız bu sefer. Önceki gibi öyle kaçıp kurtulmak yok abi bu sefer.
Sercan yavaş git oğlum.
Abi bunlar ya mekanda birden fazla kişiyse ne yapacağız? 3 kişiyiz, emin misin?
Etinden korkanın kemiğini sikeyim oğlum.
Bizim ciğerimizi yakmanın bedelini ödeyemezler.
Oraya gidince direkt a diye dalmak yok, anladınız mı beni?
Tamamdır.
Dikkatli gireceğiz, dikkatli çıkacağız.
Mekana yaklaştık bu arada.
Tamam abi.
Mekan sol taraf galiba. Burası şey ya, ananı sikim, ben bu mekanı biliyorum abi. Bu mekan çok sıkıntılı.
Neresi burası?
Hurdalık mı? Düşen uçak mı? Bir şeyler var burada ya.
Tamam sen sakin ol. Tamam tamam.
Abi arabayı bence yakınlarda bir yere bırakalım. Ya polis Gelirse. Dur abi dur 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 dur. Şuraya bırakalım.
Onlar buraya gelene kadar biz çoktan burayı temizlemiş oluruz.
Gel abi gel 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 gel.
Hepinizi sağ istiyorum ha.
Mekana giriyoruz abi o zaman direkt.
Birimizden birine bir şey olursa diğer onun intikamını almadan ölmeyecek ha.
Eyvallah. Geçelim abi o zaman mekana.
Evet abi.
Kim var kim yok. Hepsinin anasını avradını sikim lan.
Geçelim abi.
Yürü lan abi yürü. Abi dikkatli ol. Sessiz sessiz girelim. Alttan alttan var ya bunları amına koyayım öldüreceğim lan. Abi gel gel gel.
Atla buradan, atla atla atla.
Atlama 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 hayır. Aa.
Aha aha aha.
Gördüler mi? Karşı abi gel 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 gel. Dikkat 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 dikkat.
Sercan, Sercan, Sercan vuruyorum.
Heh. Abi hayır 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 hayır.
Abi neredesin?
Hayır yerler seni orada. Lan lan ananı sikeyim gir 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 gir. Lan orospu çocuk. Abimi bırakın ulan. Ananı sikeyim dur. Ha siktir. Oradalar oradalar oradalar. Oh biri düştü. Hadi oğlum bas. Lan. Diğeri de düştü diğeri de düştü bas. Ananı sikeyim yukarıda. Oh. Buna kodumunun topları. Temiz mi? Temiz mekan temiz mi? Aa başka yerden yok. Ananı sikeyim. Oğlum başka biri var orada. Ha siktir. Dur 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 dur. Geldim geldim geldim. Oo! Atla aşağı atla. Onur abi dikkat. Abi dikkat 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 dikkat. Başkaları da olabilir. Abim nerede? Abim yok burada. Ananı sikeyim abim nerede ya? Mekana geldik yoklar, abim nerede? Abim yok ki amına koyayım. Ya bu adam bize yemin ederim taşşak geçiyor ya. Nerede oğlum? Hiçbir şey yok. Aha bir dakika lan. Abim ne olur ne olur karavanın içinde ol. Ne olur tırın içinde ol abi. Ne olur dur. Tırın içinde mi? Hadi hadi hadi. Ananı sikeyim ya. Tır boş. Abi tırın içinde misin? Abi.
Abin yok oğlum burada, yok yok.
Ananı sikeyim abi yoklar ya.
Abin yok.
Abi pusuya mı düştük?
Abim yok ki burada da ya. Ya ne var? Niye yine beni arıyor bu amına koyayım ya? Ne var ya?
Alo.
Lan geri zekalı yoksun konumda yarram. Taşak mı geçiyorsun lan?
Aferin lan yarrağımı başarabildin ha sonunda.
Ne?
Ama abin orada da değildi. Ne, sana şimdi bir daha konum atacağım, tamam mı?
Lan.
Biraz oyun oynayalım ya, biz de eğlenelim amına koyayım.
Abi polisler demediniz ya.
Lan anasını avradını siktimin adamı. Konum at diyorum bana konum.
Atıyorum gerizekalı, kes lan.
Salak saçma yerlerin konumunu atma bana. Olduğun yerin konumunu at oğlum. Ya bu kapattı yine telefonu abi yürü ya.
Deli etti kendini abi.
Ananı sikeyim.
Beyler polis geliyor. Yol al, yol al, yol al, yol al, yol al, yol al.
Ananı sikeyim. Abi.
Seri, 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 seri.
Arabayı nereye bıraktık?
Buraya, buraya gel.
Yürü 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 yürü. Ananı sikeyim polis geliyor. Burada yok burada yok burada yok.
Oğlum araba nerede?
Yürü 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 yürü. Abi bin arabaya bin arabaya bin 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 bin.
Ah Sercan.
Ya bas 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 bas
Bas, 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 bas.
İçerideler, içerideler.
bas. Bas abi bas abi. Abi var mı arkada polis?
Görünmüyor.
Görmüyorum ben.
Tamam dur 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 dur. Kasabadan çıkmamız lazım yoksa buraya her türlü polis gelecek bizi yerler.
Düz git, düz git, düz git, düz git. Ben sana söyleyeceğim.
Bas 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 bas.
Bas şimdi, bas bas, yolu takip et.
Abi bu taşak geçiyor benimle, bana diyor ki yeni konum atacağım sana.
Sercan havaalanına gir.
Havaalanı abi sağdaki mi?
Aynen.
Abi kasabada bildiğim bir yer var bekle. Abi ne yapacağız?
Şimdi ilk önce benim şu rezidanslardan birine gireceğiz.
Evet.
Orada benim silahlar var.
Silahlar mı var?
Büyük, aynen. Ağır silahları alacağız.
Ortada abim var eyvallah. Doğrudur her türlü ölüme bile gideriz ama. Yani abi.
Çok büyük tuzağa düşeceğiz gibime geliyor ya.
Zaten ölmeye gelmedik mi Sercan? Neyin tribindesin?
Doğru diyorsun abi. Doğru diyorsun abi, yürü gidelim. Binin abi arabaları.
Bas.
Malikane nerede abi senin?
Malikane değil bu sefer. Rezidansa gidiyoruz.
İşaretli abi malikane. Bugün demek bunlarla uğraşacağız ha. Uğraşalım abi, hiç sıkıntı yok. Çoluk çocuk eğlendirmek bizim işimiz.
Şuraya git. Sercan şuradaki mekana git.
Abi burası mı sizin?
Aynen.
Eminsin değil mi? Bir sıkıntı yok buralarda.
Benim mekanlarımı kimse bilmiyor.
Abi burada ne yapacağız?
Silahları alacağız.
Lan burası heriflerin değil mi?
Gio, silahları git al, biz buradayız.
Efendim abi. Tamam abi.
Sniper al.
Tamam.
Sniper'ımı al.
Tamam abi, hallediyorum.
Abi sniper <laughs> niye alıyorsun abi?
Fatma'mı al benim. Kara Fatma'mı al.
Sniper ne yapacağız amına?
Bu sefer ben senden uzak olacağım.
Nasıl yani?
Yani ben uzaktan bakacağım sniper'la.
Ha ben içeri gireceğim.
Yani ben senin önünü temizleyeceğim. Sen de gireceksin evladım. Yani sıkmana bile gerek kalmayacak.
Abi bunları bulayım var ya. Harbi diyorum onların hepsinin amına koyacağız. İşte denk gelmiyorlar. Denk gelseler zaten sikeceğiz.
Sen rahat ol. O Yener piçini ben alacağım.
Abi bu dediğin sniper'ı var mı bir tane? Bana da ver ya.
Yok. Fatma sadece bende.
Aldım abi Kara Fatma'yı.
Oo! Ne diyorsun sen?
Ver. Ver. Ver oğlum.
Abi bana ver, bana bana.
Sercan.
Bana ver, bana bana.
Sercan.
Abi ne olur vallahi çok iyi vururum. Var ya abi böyle iki ileri bir geri, iki ileri bir geri, sok sok çıkar yaparım.
Sercan. Yol al. Sercan yol al evladım. Yol al.
Abi gidiyoruz mu?
Gidiyoruz.
Kara Fatma abimin namusudur, onu başka kimseye vermez.
Eyvallah.
Sercan şimdi izle oğlum. Bu kara Fatma'yı nasıl onların götüne sokuyorum izle.
O derece. Abi orospu evlatları.
Hazır mısın?
Abi arıyor yine bu. Dur.
Aç.
Alo.
Sercan.
Ne var lan, ne gülüyorsun gerizekalı?
Hadi. Lan gerizekalı, sana diğer konumu atıyorum. Hadi bakayım oraya da gel Onur abinle.
Oğlum sana diyorum ki bana kendi olduğun konuma at amına koyayım.
Heh.
Sen mal mısın lan, anlamıyor musun?
Tamam buradayım. Hadi gel buraya, buradayım. Seni bekliyorum hadi.
Attığın konumda mısın?
Attım konumdayım. Değilsem orospu çocuğum lan, hadi lan.
Lan zaten orospu çocuğusun da geliyorum anasını avradını sikeyim.
Sen kes avradını öldürürüm şimdi ha.
Lan kapat telefonu, sikerim seni oraya gelip ha.
Siktir git lan şuradan hadi.
Orospu çocuğu kapat telefonu lan.
Hadi gel, öldüreceğim seni, öldüreceğim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Net polis falan olabilir ha. Yine abi orta kasaba taraflarından attı bana.
Bu sefer olabilir. Şu anda polisler bizi arıyor olabilir.
Arabayı görmüşler midir ki ya?
Arabayı yeni aldım.
Bak dikkat edin ha. Harbi diyorum sağdan soldan bir şeyler yapabilir. Bak bu adam ilk konumu attı, kendisi yok. Şimdi diyor gel diyor konumdayım orospu çocuğu Onur abinle beraber gel diyor.
Orospu çocuğu benim mallarımı çalmadan önce düşünecek oğlum.
Attığı konuma baksana amına koyayım nerede abi? Sen Yener'in numarasını veriyorum bir ara. Dur yüksek bir yere çıkalım.
Ver ver.
Sniper sende değil mi abi şu anda?
Bende.
İleriyi sana zahmet bir kes.
Oğlum bununla çıkmasaydın.
Sniper'la abi sen... Ah! Sniper'la bir kes abi mekanı. 779 0775. Abi düzgün bir şekilde konuş vallahi bak bir şey yapmasın abime falan ya.
Sen sakin ol.
Ananı sikeyim. Lan çatıdalar. Has siktir. İki burada iki orada. Dur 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 dur. Kapat.
Geliyorum diyorum lan, bir sakin ol. Oğlum o küçük sikinden lan nelere mi kalkışıyorsun lan sen?
Abi siktir et vallahi siktir et. Kapat telefonu, kapat kapat.
Oğlum bana bak Yener, senin için geliyorum amına kodumun çocuğu.
Tamam tamam siktir et de öldürecek amına koyayım orada kim var kim yok. Abi sniper'la bir kessene, var mı birileri? Abi ben telefonla baktım ileride birileri var çatının üstünde. Yener oradan baksana bir.
3. Başka da kimse gözükmüyor. İçeride olabilir ama.
Abi ben arabayla gideyim mi o taraflara doğru? Arabayı pusarım, seni ararım. Sen tek tek indir, ona göre ben de alayım.
Arabayla gitme. Yürüyerek git. Sen Sercan'la git. Birbirinizi kollayın.
Tamamdır abi gel gel gel. Tepedeler, nereden gireceğiz? Şuradan direkt dolaşırsak amına koyayım belki önlerine çıkarız. Dikkatli ol ha.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Çatıdalar bak, gördün mü ileride?
Sıkalım mı?
Sıkmayalım sıkmayalım, dur dur dur. Onur abi ben bir arayayım. Abi çatıdakileri görüyorum, indirmeye başla.
Bende.
Oy! Biri düştü. Çek silahını, çek silahını, fark edecekler. Gir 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 şimdi.
Koş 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 koş.
Şimdi bas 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 bas. Ananı sikeyim, hepsini indiriyor, hepsini. Gir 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 gir. Çatıda. Amına. Ananı sikeyim, gelin lan buraya. Abim buradan benim. Abim yok galiba burada ya. Çatıya nereden çıkacağız? Aa! İçeriye kaçtı. İçeri içeri içeriye. Gir içeriye. Gir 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 gir. Amına kodumunu toplar. Neredesiniz lan? Dikkat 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 dikkat. Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Sağ mı kaçtı acaba?
Arkandayım arkandayım, devam et.
Dur dur dur. Vur! Ananı sikeyim, ölüyordum. Gel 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 gel. Bu da ölmüş. Geri zekalılar sizi. Helal ve Onur abi amına koyayım. Paramparça etmiş hepsini. Abi temiz mi burası?
Efendim Sercan. Temiz gir.
Tamam tamam, giriyoruz giriyoruz. Oğlum Onur abi herkesi paramparça etti. Kimse kalmadı mı? Abim nerede benim ya? Abi! Abim nerede? Abim hiçbir yerde yok ya. Allah kahretmesin. Yine nerelere düştük biz ya? Yine nasıl işlere girdik ya? Abim hiçbir yerde yok. Adam bize bildiğin taşak geçiyor amına koyayım ya. Sikeceğim böyle işi. Amına koyacağım ya. Ananı sikeyim. Kaldır lan elini. Sıkarım sana, kaldır elini. Dur. Vallahi billahi sıkarım.
Abi yapma abi. Beni para için buraya ittiler abi. Sıkma bana.
Oğlum para için getirdiler. Beni mi vuracaktınız lan siz? Kim çalıştırıyor oğlum sizi? Doğruyu söyle bana.
Sıksaydım sıkardım bak, sıkmadım.
Sercan ne yapıyorsun oğlum ya? Ne yapıyorsun oğlum ya? Öldürsene adamı.
Çoluğum var çocuğum var, beni evde bekliyorlar. Ne para var ne başka bir şey. Mecbur kaldım yani.
Oğlum ciğerimi yaktın lan benim. Ulan. Bir şey demiyorum lan sana. Var git yoluna.
Yapma Sercan, yapma.
Ananı sikeyim, ne oldu? Kim vurdu amına koyayım adamı? Alo.
Bir dahakine daha dikkatli ol çocuk. Bir dahakine hayatını kurtarmam.
Sen mi sıktın adama? Sen mi sıktın adama?
Ben sıktım.
Abi adama niye sıktın? Çoluğum çocuğum var diyordu.
Sana silah çekti.
Silah mı çekti? Vay senin ananı avradını sikeyim lan ben. Orospu çocuğu seni. Neredesin abi? Yürü gidek, kimse güven yok. Bana çoluğum çocuğum var dedi. Ulan içim parçalandı, bıraktım. Ne diyeyim abi, çok sağ ol.
Yukarıdayım oğlum, yan taraftayım, bak bak. Şşt.
Vay vay vay. Çok teşekkür ederim ya valla. Sana bundan sonra bir can borcum var abi benim. Çok özür dilerim, mallık yaptım ya. Ya düşmanımıza içim parçalandı. Dedim eyvallah, çekip gidecektim. Çok sağ ol abi. Vallahi büyük adamsın ya.
Benim de çoluğum çocuğum var. Biri acıyor mu bana Sercan? Şimdi yürü, siktirip gidiyoruz. İşimiz gücümüz vardı amına koyayım.
Tamamdır abi, tamam yürü abi.
Ne var lan?
Taşşak mı geçiyorsun lan sen benimle? Burada da yok abim.
Salak orospu evlatları. Siz benim her dediğime inanıyorsunuz mu lan? Oğlum ne taşak geçtin lan siz de var ya.
Oğlum sen mal mısın lan?
<laughs> Oğlum ya hayatımda bu kadar gülmedim daha.
Salak orospu çocuğu seni.
Abim şu an benim yanımda. Abi tamam gerçekten vereceğim bu sefer bak. Gerçekten yemin ediyorum vereceğim. Bu sefer yanımda.
Oğlum sen bana 30 dakika süre var dedin.
Burada bir tane tır var, tırın içinde.
Tır dedin.
He.
Uçak dedin. Bir şeyler dedin.
Tamam oğlum tır.
Amına koyayım, nerede bu abim?
Tamam oğlum tırın içinde abi. Gel gerçekten bu sefer vereceğim bak. Atacağım yere gel gerçekten bak bu sefer.
At at. Atsana ya. Amına kodumunun uğraştırıp uğraştırıp duruyor ya.
Ya orospu çocuğu bir sakin olsana, niye bu kadar?
Ya abi bir dur sen de ya. Kaç gündür amına koyayım abimle uğraşıyorum ya.
Oğlum Sercan. Öldüreceksin oğlum bizi yavaş.
Kerim abi koyarım böyle işin içine ya.
Sercan beni mi tersliyorsun lan?
Abi vallahi yeter, bıktım ya. Ya bir Ayça ölür, bir abim kaçırılır.
Oğlum.
Kaç tane adam öldürdük sabahtan beri, yeter ya. Vallahi yeter ya.
Şunu dikkatli sür, beni deli etme orospu çocuğu.
Abi zaten dikkat tutuyorum. Dur adamın attığı konuma gidiyorum ya. Abim burada falan filan dedi bana. Gel dedi, artık çok uğraştın dedi. Tırın içinde dedi. İnşallah bir şey olmaz abi, ben çok korkuyorum ya. Vallahi içimde kötü hisler var. Abi bu adamın amına koyacağım ya. Öldürmeden intikam alayım istiyorum işte, öldürmeden.
Oğlum öldürmeden nasıl intikam alacaksın? Nereye gidiyorsun oğlum?
Attığı konuma gidiyorum abi, daha kısa yolu var oranın ya. Vallahi moralim bozuluyor ya, keyfim kaçıyor. Abi mekan burası olması lazım. Attığı konum daha yolunu gösteriyor. Ananı sikim, kaza yapacağız şimdi. Abi düşünsene abi. Bu ormanda beraber sexting yapıyoruz.
Sercan düşünsene lan.
Şaka yapıyorum abi, vallahi şaka yaptım, yemin ederim ya.
Sercan düşünsene lan. Burada böyle ananı yatırmışım. İleri ileri.
Amına kodumun evladı neredesin ya? Çık ortaya da savaşak artık amına koyayım.
İleri Sercan ileri. Sercan şu direkt var ya ananın gö...
Telefon çaldı, bir dakika.
Araçtan in bakayım bak, ben seni görüyorum buradan. İn bakayım araçtan.
Abi silahları çekin, silahları çek.
Karşına bak, karşına bak, karşına.
Onur abi silahları. Karşıda mı? Lan yoksun gerizekalı orospu çocuğu seni.
Karşına bak bakayım bir. Lan in, tır var, kocaman tır oğlum, kafandan daha büyük.
Karşıda da kule var abi.
Lan oğlum gördüm.
Tırı gördün mü? Abin içinde, abin abin.
Abi tır var.
Lan abim içindeyse sen bana niye buranın konumunu attın mal?
Lan sakin ol. Sakin. Sakin sakin bekle. Oğlum sana bir şey soracağım peki.
Lan.
Sence de artık abine veda etme zamanın gelmedi mi?
Ya geleyim oraya, çık git siktir git oradan hadi.
Yalvar kardeşim, hadi yalvar bakayım.
Abi mermi gitmez.
Lan ne yalvaracağım sana orospu çocuğu seni.
O zaman artık abine veda etme zamanın geldi.
Hayır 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 hayır.
Sayıyorum, hazır mısın?
Hayır.
3 2 1 Hadi bakalım.
Hayır hayır yapma. Oğlum. Lan taşşak. Lan.
Hayır.
Abi!
Abi.
Ananı.
Vurmaya gitti galiba, yine patlatacak. Bize yeni bir kardeş geliyor.
Senin gibi çirkin olacaksa sıkıntı.
Çok iyi olacak.
Size kendimi tanıtayım. Bedrettin Kozalak, spor duayeniyim.
Kozalak ağacı mı?
Sen hem çirkin hem de komik olmayan bir çocuksun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ne ağlarsın benim zülfü siyahım. Yeter artık.
Ya bir izin ver de uyuyayım, kavga etme şu adamla ya.
Orospu çocuğu siktir git lan, gidiyorum evden ben. Oğlum yüzüme baksana ne yaptı vura vura.
Abi tamam, ben de seninle geliyorum. Sikerim babasının evini ya. Ya yıllardır bunların kavgasından biz ne çektik ya? Sana vuruyor, bir bana vuruyor, bir anneme vuruyor. Biz ne çektik bu adamdan abi, gözünü seveyim ya.
Ahım bu da gelir, bu da geçer ağlama. Bu da gelir, bu da geçer.